Ne yazık ki orman yangınlarıyla ilgili 8 gündür İzmir çevresi yanıyor. İzmir adeta lafın doğrusunu söylemek gerekirse komple yanıyor. Az önce de arkadaşlardan videolarda gördüm. Buca'da da yangın başlamış ve yerleşim alanlarına doğru da ilerliyor. Seferihisar ne yazık ki görüntüleri gördük, yangından sonraki görüntüleri küle dönmüş durumda. Ve hala da devam ediyor. Bugün de Ödemiş'te çok büyük bir yangın var. Orada çalışan ekiplerle konuştum. Ne yazık ki rüzgarın çok şiddetli olması, çok geniş alanı hükmetmesi nedeniyle de çok üzücü şekilde büyüyor. Ve bir de yangında çalışan orman görevlisi İbrahim Demir şehit oldu, öldü. Ne yazık ki ormanla mücadele ederken. Bir de yaşlı bir yurttaşımızın can verdiği ileri sürülmüştü. Bunlarla ilgili açıklama yapmak üzere bugün İzmir Valisi basının karşısına geçti. Süleyman Elban bir açıklama yaptı ve dedi ki biz yangınları bir an önce bitirebilmek için mücadele ediyoruz. Ve burada da elimizden geldiğince her şeyi yapıyoruz. Ama yangının çıkış nedeni elektrik telleri dedi. Tabii ki şimdi bu açıklama resmi bir makamdan geliyor, tespit edilmiş, elektrik telleri dedi. Ve bu elektrik telleriyle ilgili de Gediz Elektriği ben kendi sosyal medyamdan etiketleyerek buna bir cevabınız var mı dedim. Çünkü oradaki dağıtımı, altyapıyı Gediz Elektrik sağlıyor. Bununla ilgili bir cevabınız var mı dedim. Evet, açıklama gönderdiler. Yayınladılar. Valiliği yalanladılar. Elektrikten çıktığına dair herhangi bir somut bulgu bulunmamıştır. Biz de yangının bir anca söndürülmesini istiyoruz gibi bir açıklama yaptılar. Şimdi bakın. O kadar çok yandı ki yer. Çeşme Ildır Mahallesi'nde, Ödemiş'te dün başlayan yangınlar hafta sonu Seferihisar'da, daha önce de Foça, Ali Ağa ve bütün hepsiyle birlikte devam etti. Peki bunlarla ilgili biz madde madde ne olduğuna bakmamız lazım. Çünkü Orman Bakanlığı'yla da görüştüm. Bütün verileri de aldım. İlk defa izleyiciler de burada izleyecekler. Birden başlayalım arkadaşlar. Şimdi bizim Türkiye'deki elektrik dağıtımla ilgili ve bunun sebep olduğu orman yangınlarıyla ilgili bilgi sahibi olmamız gerekiyor. Hafızamızı tazelememiz gerekiyor bizim. Türkiye haritası gibi bir harita var arkadaşlar. Elektrik dağıtıcılarının olduğu. Bu Türkiye'de biz özelleştirdik ya, daha iyi olacağını söyledik. Muhteşem işler yapacaklar dedik. Maliyetleri düşürecekler, elektrikler düşecek dedik. Devletin üstündeki yükü alıyoruz dedik. Her zaman böyle denir ya. Elektrikte bölgelerimizdeki elektrik dağıtım işlerini biz bu firmalara verdik. Şimdi bizim İzmir tarafındaki işleri İzmir tarafındaki işlerimizi de şurada
Bereket.
O Manisa'yı yapıyor. İzmir tarafındakinde alt taraftaki işleticisi Gediz Elektrik dağıtıcısı. Altyapı işlerini bu firma yapıyor.
Diğer taraflara bakın. Her tarafta işte Sabancılar, Avrupa Cengiz, Zorlu, Bereket Enerji, Cengiz Limak Kolin, Aksa Enerji, Çalık Killer, Türkerler, Eksim.
Ya aslında burada bir şey Şunları sayarken bile Türkiye'deki bütün <clears throat> sermaye yapısını da her olaydaki fotoğrafı da görüyoruz. Yani
Madenler çöktüğü zaman <clears throat> birçok firmayla aynı firmaları görürsünüz. Zeytinler kesildiği zaman aynı firmaları görürsünüz. Santrallerle ilgili bir şey çıktığı zaman aynı firmaları görürsünüz. Otoyollar yapıldığı zaman yap işlet devletlerde aynı firmaları görürsünüz. Devlet hastanelerini şehir hastanelerine çevirdiklerinde aynı firmaları görürsünüz. Çoğu 3-5 aşağı hemen hemen aynı firmalar. Hepsi aynı firmalar. Devam edelim. İkinci videoya geçelim. Şimdi bunlarla ilgili nerelerde elektrikle ilgili yangınlar çıktı değil mi? Bunu çıkarmak gerekiyor. İşte bununla ilgili de tablolar var, resmi veriler var. Mesela elektrik tellerinde nasıl yangın çıkar? Bununla ilgili videomuz var. Bu videoyu izlediğin zaman elektrik
Kalsın arkadaşlar.
tellerinde çıkan o kıvılcımın evet, kıvılcımın neye sebep olduğunu görüyoruz.
Kıvılcımları görüyoruz. Evet.
Bununla ilgili birçok video var aslında. Kuru otların yanması, ağaçların yanması, yangının başlaması. Bu videoyu da gönderen arkadaş da bu çok defa uyarıldı. Köyün muhtarı ya da oradaki yöneticiler elektrik idarelerine bunlarla ilgili mutlaka uyarıda bulunuyorlar ama elektrik idareleri izin vermiyor. Görüyor musunuz elektrik tellerindeki?
Bu geçen yılki yangından mı Murat?
Bakın. Evet.
Neredeki yangından bu?
Bakar mısınız? Bu ben doğrulatamadığım için bir şey söylemeyeceğim ama gönderenin iddiasına göre geçen sene yine Muğla tarafında, Antalya tarafında çıkan yangındaki bir video. Buradaki önemli olan şu telleri, evet şu tellerdeki yangına bakar mısınız?
Ama şu büyük bir yangına neden oldu yani.
Evet, yani zaten direkt yakar yani, kuru otları tutuşturur, ağaçları tutuşturur.
Bakımsızlıktan. Evet. Şimdi elektrik idareleri yüksek enflasyonu neden göstererek fiyatlarını iyileştirme istedi devletten.
Devam edelim.
Zam yapılmasını istedi. Bununla ilgili zam yapılmaması nedeniyle de elektrik idareleri de cebinden para mı harcayacak? Halk için mi çalışacaklar onlar? Hayır tabii ki. Onlar cepler için çalışacak. Ne yapacaklar? Yatırımdan kısacaklar. Çünkü en kolay yol bu. Hektarlarca arazi yanmış, insanlar can vermiş, hayvanlar canını vermiş, doğa katlolmuş. Onların umurunda mı? Hayır değil. En küçük bir şey duymuyorlar, üzüntü duymuyorlar. En küçük bir üzüntü duymuyor bu firmalar. Kanımızı iliğimizi emiyorlar bu firmalar. Bakın şimdi yangın çıkış sebepleri var. Resmi raporlardaki orman yangınlarının çıkış sebepleri 2020 ile 2024 yıllar arasında bu. Kasıtlı çıkan orman yangını 2022 yılında 72 iken 2024'te 117 olmuş. İhmal dikkatsizlik 1156 iken 2024'te 1839 olmuş. Doğal yollarla çıkan 312 iken 730 olmuş. Sebebi belirlenmeyen 1859'dan 1111'e düşmüş. Toplamda 3797 yangın çıkmış 2000 ile 2024 arasında. Bugün ben Orman Bakanlığı'na çok teşekkür ederim, Kerem Bey'e, Tarım Orman Bakanlığı'nın danışmanı. Son bilgileri aldım arkadaşlar. 2025 yılı verileri bak bu.
2908 yangın çıkmış arkadaşlar. 1577 ihmal ve dikkatsizlik. 683 anız yakmasından dolayı, 253 ateş yakılmasından dolayı, yani mangal, piknik gibi şeylerden, 199 sigaradan, sigara izmaritinden, yolda giderken araçtan atılan sigaradan, 176 bağ bahçe temizliği ile ilgili, 166 tanesi elektrik telleri, 123 tane çöplüğün yakılması, 101 tanesi piknik. Pikniği ayrıca yine yazmışlar. Şimdi bu yılın başından itibaren veriler bunlar. Bunlarla ilgili dedik ki biz acaba bu çıkan orman yangınlarıyla ilgili daha önce başımıza neler geldi? Deniz, verebilir miyiz görseli? 2021'de Muğla Marmaris yangınını hatırlıyor musunuz? Ben oradaydım.
Evet, ben de oradayım.
Ayakkabılarım yandı, <clears throat> söndürme çalışmalarına girdim. Bütün elimden geldiğince oradaki şeyleri kaydedip aktarmaya çalıştım. Elektrik telinden çıktı açıklandı arkadaşlar. 2022 Muğla Datça yangını. 2023 Çanakkale'deki büyük yangın. 2024 Diyarbakır Mardin'de hatırlarsanız tarım alanları tutuştu. 15 yurttaşımız can verdi. 15 yurttaşımız. Oradaki dağıtım firması hayır elektrik tellerinden değil demişlerdi. Videoyla kanıtladılar. Peki iki kişi hatırlatacağım size. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Fotoğraflarını verebilir miyiz? Diğer fotoğrafı da verelim. Yan yana verecektik bunları ama. Genç kardeşimiz üniversite öğrencisiydi. Tıp fakültesi öğrencisiydi. Diğer fotoğrafı da verelim. Diğer arkadaşımız da bizim ikinci el eşya satıyordu. Ne oldu? İzmir Alsancak'ta hatırlarsanız açıkta kalan bir kablo vardı. Sağanak yağmur yağıyordu. Oradan kaçmak için kız kardeşimiz bir sığınağa gidecekken yolda açık bırakılan elektrik kablosunun suya temasıyla hayatını kaybetti. Bu arkadaşımızsa rahmetli onu kurtarmak için kendini feda etti ve ikisi de can verdi. Niye? Elektrik kablosu açık diye. Dağıtıcı firma kimdi? Gediz Elektrik'ti arkadaşlar. Şimdi bir sonraki video o yazıyı da verebilir misiniz? Başka elektrik telinden ne olmuş? Muğla'da elektrik direğinden başlayan yangın korkuttu. Muğla'nın Milas ilçesine bağlı Dörttepe Mahallesi. Milas'ta yanacak yer kaldı mı ya? Milas'ta yanacak yer kaldı mı? Hatırlıyor musunuz Milas'ın ta şehrin içine kadar giren yangınını? Aynı şekilde yine elektrik direğinden. Yine elektrik direğinden yangın çıktı. Peki abi biz bunlarla ilgili firmaların altyapısından ve aynı zamanda kendilerinin yapmakla yükümlü olduğu tellerin bakımı, onarımı, elektrik direkleri üzerindeki izolatörlerin bakımı, çevresindeki yanıcı maddelerin temizliği ya da bunlarla ilgili yangın çıkmasına sebebiyet verecek, bu tür olaylara mahal verecek bütün her şeyin temizlenmesi gerekmiyor mu? Evet, temizlenmesi gerekiyor. Bütün sorumluluk onlarda. Siz bugüne kadar elektrik yangını çıktığı için, ormanlar katledildiği için tutuklanan herhangi bir elektrik şirketi sahibi duydunuz mu?
Hayır.
Kim suçlandı? Oradaki belediyeler suçlandı değil mi? Yangını söndüremediniz diye. Elektrik dağıtıcı firmaları suçlanmıyor hiç. Çünkü diyor ki bak vali açıklama yapıyor, vali yalanlıyor. Öyle bir somut bir kanıt yok diyor. Dur bir hacı diyor. Ne oldu ya diyor. Umurunda değil. Orada yanan, ölen insanlar umurlarında değil.
Çünkü kendisine dokunulmayacağını biliyor.
Aynen öyle. Çünkü cezasızlık algısı var. Çünkü cezasız kalacaklarını biliyorlar. Çünkü diyorlar ki biz size para kazandırıyoruz ya. Yüküyle para kazandırıyoruz. Biz bu devlete hizmet ediyoruz. Biz milliyiz diyorlar. Hiçbir şekilde yargılanmayacaklarını biliyorlar. Onun için hiçbir bakım yapmıyorlar. Hiçbir bakım yapmadıkları için ormanların içerisindeki bütün elektrik telleri bakımsız. Ne yaptı devlet? Hazır işleyen düzeni tuttu. Hiçbir yatırım yapmadan, bakım yapmadan bu adamlara peşkeş çekti. Bu adamlar aldıkları elektriği dağıtıyoruz adı altında para kazandılar. İçlerinden bazıları yabancı firmalara sattılar. Stratejik öneme sahip olan şeyleri yabancılara peşkeş çekti onlar da. Çıktılar, çok ciddi paralar kazanıp çıktılar. Şimdi bakım yapmadıkları için bizim ormanlarımız yanıyor. Bizim ormanlarımız yanıyor. Yanan ormanların içerisinde sadece ağaçlar değil feryat eden. Kuşlar, börtü böcek, oradaki ekolojik sistem hepsi yok oluyor. Ve günlerdir yanıyor İzmir. Hatay, İzmir, Antalya, Kütahya, Manisa.
Manisa.
Ya Manisa'daki yangının neden çıktığını biliyor musun şöyle? Ya kafayı yersiniz ya. Evinde yastığında kene görmüş. Yastığı yakmış. Yastığı yaktığını ormanlık alana atmış. Yani çalı çırpının olduğu kuru alana atmış. Orman yangını bundan çıkmış. Ya düşünebiliyor musunuz? Koca alan yandı Manisa'da. Şimdi söndürmeye çalışıyoruz. Ve verileri istedim ben Orman Bakanlığı'ndan. Kerem Bey'den ya bu konuda yardım istiyorum dedim. Orman yangınlarıyla ilgili ne yaptığımızı gönderir misiniz dedim. Bir PDF göndermiştim arkadaşlar. O PDF'i verebilirsek. Dedim ki biz niye şey kalıyoruz, yetersiz kalıyoruz? Niye uçağımız yok? Niye yeteri kadar elemanımız yok? Bunlarla ilgili verilerimiz var mı dedim. Hemen gönderiyorum Murat Bey dedi. Sağ olsun. Gerçekten de halkı bilgilendirmek için bizim elimizi de güçlendiriyorlar. Son 23 yılda orman yangınlarıyla mücadelede çok önemli mesafeler kaydedilmiştir falan diyor. Biz diyor geliştirdik bunu. İnsan gücümüzü de, kara gücümüzü de, hava gücümüzü de geliştirdik. 2002'de 73 ton olan havadan su atma kapasitemiz bugün itibariyle 27 uçak ve 105 helikopterle 438 tona yükseldi diyor. Evet, bunlar 27 uçak çıkardım, onları da anlatacağım. İnsan hava aracı da kullanıyoruz diyor bunlarla ilgili. Avrupa'da biz tekiz, dünyada da ikinciyiz bu konuda diyor. 637 arazösümüz varken diyor bu sayıyı 1786'ya çıkardık diyor. 831 iş makinesi arazide hizmet verirken diyor işte 2002 yılında süre çok daha kısaldı diyor. 2742 ilk müdahale aracı hizmete alındı diyor. Bunlarla ilgili verilerin hepsini verdi sağ olsun. 8500 yeni personel alındı diyor. 8500 yeni personel alındı. O sana gönderdiğim Deniz fotoğrafı hazırla. Çünkü buradakine itirazım var.
8500 yeni personel alındı diyor. Buradaki verilerden sonra bir tane daha verimiz var. O da şu. Yine bunlarla ilgili şunu sordum. Peki dedim bu uçaklar. Bizim Türk Hava Kurumu'nda uçaklarımız vardı. Daha önceki Tarım Bakanımız, Orman Bakanımız dedi ki bize motoru nerede? Ambarda bekliyor. Baba motoru yok gibi bir televizyon şeyine gönderme yapmıştı. Değil mi?
Bekir Pakdemirli.
Bekir Pakdemirli. Tarım ve yetmezmiş gibi Orman Bakanı olan Sayın Bakanımız. Neticesinde de bizim yine o zaman ormanlarımız yanmıştı. Günlerce yanmıştı. O dönemden sonra uçaklarla ilgili her zaman sorular oldu. Onu sordum. Türk Hava Kurumu'nun elinde 8 tane uçak varmış. 4'ü kullanılamaz durumdaymış artık. 4'ü ise modernizasyona ihtiyacı varmış. Bunlar satılığa çıkarılmış ama kimse almamış ihaleden. Aralık ayında Orman Genel Müdürlüğü'nün yapmış olduğu ihalede Türk Hava Kurumu'nun 3 uçağına teklif verilmiş. Ancak maliyetin %134 fazlası gibi rakamlar çıkmış ve maliyetli olduğu için de ne yazık ki bunlar olmamış. Peki derim kaç uçak bizim? Kaç uçak kiralık? 27 uçağımız var. 27 uçağın 14'ü Orman Genel Müdürlüğü'ne aitmiş. 13'ü ise kiralıkmış bu uçakların. Helikopterler yine kiralık olan var ve yine Orman Genel Müdürlüğü'ne ait olanlar var. Acil durumlarda askeri helikopterler de kullanılıyormuş. Bununla ilgili yeni uçaklar alınması için de arayışlar ve ihaleler varmış. Bu resmi açıklama.
Peki yeterli mi sence Murat?
Bence değil. Şimdi bu uçaklarla ilgili de orman mühendisleri ve aynı zamanda Orman Genel Müdürlüğü'nde daha önce görev yapmış kişileri aradım ben. Şunu söylediler. Murat Bey, sorun yandıktan sonra nasıl müdahale ettiğinizde değildir. Sorun orman yangını çıkmadan bunun önleyici tedbirleri almaktır. Asıl mesele budur dedi. 186 yıllık Orman Genel Müdürlüğü, Ormancılık Teşkilatı ne yazık ki yapısı bozuldu. Yapısı bozulduğu için de biz bu orman teşkilatının içerisindeki var olan aksaklıkları dile getirmeye çalışıyoruz. Ve bu tür elektrik şirketleri ya da işte turizmi açıyoruz ya da orman vasfından çıkarıyoruz gibi absürt ilanlarla ne yazık ki ormanlarımız katlediliyor. Orman devletin korumasındaki bir yerken bir açıklama yapıldı, dikkat ettiniz mi bilmiyorum ama dedi. Ormanlar devlet korurdan ormanlar insan içindir fikrine geçiyoruz dedi. Biz buna ilk önce sevinmiştik demokratik bir bakış açısıyla ama ne demek istediklerini sonra anladık dedi ve ormanlar vasfını yitirmeye başladı. Ormanlar artık şirketlere geçiyor dedi.
Şirketlerin oldu.
Evet, biz bugün farkına varıyoruz ama dedi bu orman yangınlarının İzmir bölgesindeki özellikle ben elektrik tesisatından çıkması çok büyük ihtimaldir. Elektrik tellerinden çıkması çok büyük ihtimaldir. Bunun bireysel hatalardan ya da sabotaj ihtimalinde olduğunu da unutmayın dedi. Bunlar yakında çıkar zaten, mutlaka bunun tespiti yapılır dedi. Az önce dedim ya orman işçisi alıyoruz. Orada çalışan yurtseverlerden bir tanesi bir fotoğraf gönderdi. Murat Bey dedi, biz artık bıktık bu insanlardan dedi.
Bir arama kurtarma derneği Menzil Tarikatı'na ait geldi. Yangına müdahale ediyor. Biz söndürürken hortumu aldı, sadece fotoğraf çektirdi. Fotoğraf çektirdi ve servis etti. Ondan sonra yine buralarda bulundular. Ama asli görevli biziz. Biz kendi işimizi yapamamaya başladık ve bunlara da bir şey söyleyemiyoruz dedi.
Bu nedir ya?
Bakın bu. Şuradaki insanın üstündekinin başında bakın. Bir de buradaki temizliğe bakın.
O yangında evet şu fotoğraf her şeyi anlatıyor.
PR yapıyor burada. Burada PR yapıyor.
Anladınız mı? Lütfen bunu dile getirin. Artık biz bunaldık dedi. Ya bırakın insanlar işini yapsın. Bırakın insanlar işini yapsın. Herkes ehil olduğu görevi yapsın. Tabii ki insanlar yardım için gidecek. Vakıflar, STK'lar, uzman araştırma kuruluşları gidecek. Ama oradaki görevlilerin verdiği işleri yapacaksınız. Bu değil.